Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY D M Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. Efendim hızlı bir şekilde bu mağarayı temizlemiştik. Loot'umuzu yapıp e, ayrılmak gibi bir düş- düşüncem var. Umarım istediğim şekilde hızlı bir şekilde halledebilirim. Bu taraflarda başka bir şey var mı? Bir bakalım. Hayır, yok. Yani bunlar sonuncular, öyle mi? Şimdi burada on tane falan kaldı. Bu on tane için geri dönmeye değer mi bilmiyorum. Diğer lootlara gitmek daha mantıklı geliyor bana. Ama hızımız var. Hızımızla hızlı bir şekilde onları alıp gelebiliriz. Neredeydi onlar? Çok bir şey değil belki ama bazen çok az malzeme bile oyunda çok önemli bir yer kaplayabiliyor, şey olabiliyor. İhtiyacımız olabiliyor. Onun için aldım abi. Oyunun sonlarına da yaklaşıyoruz bu ara arkadaşlar. Hı. Şimdi şey yapabiliriz o zaman. Hı. Ne yapabiliyormuşuz? Yok, yapamıyoruz. Şu mavi yuvarlaklar çıkmıyor ya. Onlar çıksa iyi olur. Bayağı işimize yarar. Şunu bir tane bassam mı ya? Heh. Şu an bizim altı malzememiz var. Şunu geliştirdim. İki tane daha çıksa çok iyi olur. Geliştirmelere devam ederiz. Şimdi elimizde altınımız çok. Şu malzemeleri, altınları buraya kullanalım. Ne, ne zararımız olur değil mi? Ee, oyun sırasında belki bir yerlerde işimize yarar. Çünkü oyunun sonlarına geldik. Artık malzemeyi bir şekilde kullan- kullanmamız gerekiyor. Heh, bu mor iyidir. Can niyetine de kullanabiliyoruz bu moru. Onun için bizim işimize yarar burası. Ah be abi. Şimdi beş tane e, siyah malzeme, maden bulduk. Onların ikisini şurada kullanabiliriz. Diğerlerini de sonra kullanırız. Aa, daha varmış gelen.
Biraz hızlanalım. Bu maden bizim için önemli. Çünkü siyah taşlardan çıkıyor. Bu morlar da cam basmamıza sağlayacak, yarayacak. O nedenle bu madeni ne kadar iyi lootlarsak o kadar iyidir. Şu morlardan hiç bırakmamamız lazım. on bir dakikamız var. Yani boss fight atmadan önce bu madeni iyice bir lootlamamız gerekiyor. Hadi güzel bir gelişme. Hadi. Şok dalgası üçüncü seviyeye getirmişiz. Güzel. Hiç yoktan iyidir. Neyse artık bunu bırakıp geri geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, yakınmış be. Galiba silahımızı bir seviye daha yukarı çıkarabileceğiz. Öyle gözüküyor. Bakalım. Ah be. beş diyor. Ha, şimdi oldu. sekiz oldu. Güzel. Elimizde üç yüz seksen birim şey var. Kristal var ve hiçbir işimize yaramıyor. Bari şunları geliştirelim. Şunu geliştirelim. Yeşilleri kullanmayacağım çünkü onları medkit niyetine kullanabiliyoruz. Abi bunu niye geliştirmemişim ben? Tamam. iki yüz seksen kalmaya devam etsin. Şuralardan sadece şunlarla şunu geliştirebiliriz. Şunu geliştirebiliriz. Bunu geliştiremem. Hmm. Şunları yapalım. Güzel. Bunlar nedir abi? Şok dalgası bilmem nesi. Bunları yapalım. Sonuçta mavi kristalle yapılıyor ve pek bir zararımız yok onunla, o konuda. Bundan çok var değil mi elimizde? Bundan yapabiliriz. Bundan var mı elimizde? Var. Güzel. Belki bir yerlerde bir işimize yarar. Bir şey kullanırız. Bilmiyorum ki. on dakikası var ikinci boss'a. Aa.
Hop be. Lan onun üstüne düşme. Güzel. Oo, bayağı siyah çıktı baksanıza. Başka mağaza şeylerde kullanabiliriz o siyahı. Daha boss fight'ta dokuz dakikamız var. Çok iyi ilerliyoruz. Bakalım ne geliştirme verecek. Harika. Etrafa mayın atabilen bir zımbırtı verdi bize. Şimdi ilk iş şurayı temizlemek olacak. Sonra bu tarafları temizleriz. Orada kalsın. Oha, nereye geldiniz lan? Abi canım ne kadar hızlı gitti ya. İnanılmaz. Adamlar canımızı tek seferde yok ettiler ya. Allah'tan yavaşlatma vardı. Canımızı şimdi iyileştirebileceğiz. Neredeydi o can iyileştirme? Ne ara geldiniz abi siz?
Tamam, şu yavaşlatma bitsin artık. Çok canımı sıktı bu durum ha. Şimdi bu siyahı kullanabileceğimiz bir yerler var mı diye bakıyorum. Bunu da fulllemişiz. Şu bombada kullanabiliriz belki. Kullansak mı ki? Şunu kullanabilirim. Ee, tamam. Şunları da mı kullansak acaba? Nedir? yüzde yirmi beş daha fazla frekans bilmem nesi veriyormuş bu. Bu olsun hadi. Daha hızlı loot yapalım. Burada bir şey kaldı mı? Kalmamış. O zaman gidebiliriz. Tam da şeyde kalmışız abi. on saniye falan erken yapma, yapabilseymişiz. Bu işi halletmiş olacaktık. Yazık oldu. Aha, ikinci boss'a geldik galiba. Yok, gelmemişiz. Ya, ikinci dalgadayız diye düşündüm ama değilmişiz. Abi bu maviler nerede işe yarıyor Allah aşkına ya? Bu mavileri nerede kullanıyoruz? Kutu mavileri. Kullanmıyoruz, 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 kullanmıyoruz. Bu kutu maviler nerede işe yarıyor abi? Varlar da yani hiçbir gelişimde gö- görmüyorum ben bunları. Şu değil. Nerede kullanılıyor? Değil. Kutu mavilerin kullanıldığı hiçbir yer yok, farkında mısınız? Sadece var olmak için var gibi bir şeyler. Oyunun sonunda mı bir işe yarıyor acaba? Ya ben kutu şeklindeki mavilerin nerede kullanıldığını henüz bulabilmiş değilim. Belki özel bir... Ha, sonunda geldiniz be. E niye bu olmuyor? Abi kristal yetmiyor. İ-, yüz elli istiyor, yüz, yüz yirmi beş var bizde.
Şimdi şunu geliştirebiliriz. bir. Ardından on dört birim varmış. Efendim elimizde on dört birim siyah madde varsa şunu geliştiririm. iki. Abi senden bir şey geliştirebiliyor muyum? altı diyor. He, altın yok. Altın olsa şunları da geliştireceğim de altınımız olmadığı için geliştiremiyoruz ne yazık ki. Aa, bakın kimler geliyor. Hop, tertemiz. Şeyi de geliştirebiliriz. Medkit zımbırtısını da geliştirebiliriz. Ama iki tane var elimizde. Çok yok. Şunu evet. Ah be, dört istiyor. Hemen geri kalanı toplamam lazım hızlı bir şekilde. Oha, çıkan malzemeye bak. Müthiş. Ya bu yapma bu tuzağı bana.
Gel, geldi düşman, çok yaklaştı. Hadi. Son malzemeyi de toplamam lazım. Çok güzel malzeme var orada. Abi burada bir şey yok. Çabuk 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 çabuk. Allah, istediğim silahı buldum galiba. Lazer. Evet abi, lazer silaha geldik. Elimizde de fena malzeme yok ama bu silah eğer altın istiyorsa evet abi. Güzel bir silah bulduk. Fakat bu silah aslında biraz da erken şeylerde alabilsek. Kristal ihtiyacımız var mı? Bence yok. O zaman devam edelim. Şunu alabilsek güzel olurdu. Tamam. Şimdi bu silahı geliştirmemiz lazım. Bakalım neyle gelişiyor. Ne olur altın istemesin. Ne olur altın istemesin. Yok çünkü altınımız. Şunu istiyor. Şunu istiyor. Şunu istiyor. Bunu istiyor. Aa. Bu mavilerle geliştirdik biz bunu, değil mi? Güzel. Civ civ gideceğiz bununla. Ama bunun için şey de istiyor. Kristal istiyor. O zaman geri gel, geri gel, geri gel. Kristal burada çok. Şimdi hemen gidip alalım onları. kırk sekiz saniyemiz var. Zaten birinci turu atlatamayız. Son dalga gelmeden toplayabildiğimizi toplayalım. Nerede bunlar? Abi şaka gibi ya. Hadi şurayı toplayalım. Tamam, çok güzel. Hemen geri dönmem lazım. En azından yetmiş tane kristal topladık. Şey, bu zımbırtıdan toplamış olduk. Buradan çıkış var mı? Yok. Allah.
Geldiler bile. Harika. İkisi üst üste mi geldi ya? Ah be abi. Çok çok kötü oynadım. Öldük. Kaybettik. Ne yapabiliriz şimdi? Bir düşünelim. Elimizdeki malzemelerle. Ee, medkit basacağız da. Yok, basamıyoruz. Malzeme yok. Var mı? Yok. Var. Abi. Ya niye böyle oluyor ya? Niye beceremiyoruz biz? Biz bunu ne güzel geçmiştik ya. Şimdi niye geçemiyoruz? Bu ne? Şimdi bunu yapsak bir dert. Diğerini para versek bir dert. Şunu yapmak istiyordum ben. Bu beş yüz bin istiyor. Bunu yapacak gücümüz yok. Şok dalgası daha fazla hasar vuruyor. Bu çok iyi bir şey. Bu neymiş? Gelecek sefere daha çok malzemeyle başlama. Bu nedir? Zıplamanın cooldown'unu düşürüyor bu. Onu istemiyorum. Bu tarafta var mı yeni bir şey? Bu varmış. Bunlar elli beş bin olduğu için, ucuz malzeme olduğu için sonra alacağız. Bu neymiş? yüzde on beş daha stabilite. Kalkanımızı geliştiriyor bu da. Hmm. Kalkan geliştirme değil de. Şu daha iyi bir şey ya. Şunu mu alsam? Zıplamamızın cooldown'unu düşürüyor. Bu da iyiydi aslında da. Bu ne? Vurduğumuz yerde hasar veriyor. Bence işe yarar. yüz binimiz kaldı. Şunu mu alsam? Abi şu da çok iyi malzeme toplamamızı sağlayacak. kırk beş binimiz var. Başka otuz sekiz binlik alınabilecek bir şey var mı burada? Şu varmış. Bunu alalım. Tamam, en azından bir tane bir şey daha almış olduk. Ve oyunumuz bitti. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.